Merhaba arkadaşlar. Bugün bus simülatörü oynayacağız. Ve şu an oynuyoruz arkadaşlar. Başladık oyuna. Bu oyun çok tavsiye ederim size. Güzel bir oyun. Yani çok güzel bir oyun bu. Size tavsiye ederim. Oyuna eğer giriş yapamıyorsanız sefere basın. Bu seferden size Play Games'ten bir şey yapın diyecektir. O Play Games'e girip şey yapacaksınız.
Ben geldim.
Bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de şu an geldim. Çünkü işim çıktı, o yüzden gelemedim.
Arkadaşlar normalde bu oyun bayağıdır güzel bir oyun. Ben çok seviniyorum. Ben çok seviyorum bu oyunu.
Arkadaşlar bu yolcular çok güzel.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar ben de YouTube'un kanalıma abone olmayı unutmayın. Adım Kalp Allah Kalp.
gidiyoruz. Ve çok iyi bir yolculuk olacak bu. Niye söyleyeyim mi? Çünkü eğer bu turu kazanırsam, bitirirsem yani Mercedes'in otobüsünü alacağım. Ha arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Şimdi beyefendilerimizi kaçacağız. Eyvah! Müzik açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Çok güzel bir video olacak, onu bilin. Ama arkadaşlar, siz benim kanalıma abone olmadığınız sürece ben video yayınlamayacağım. Lütfen. Sizden tek istediğim kanala abone olmak ve videoyu beğenmek. Tek istediğim bu. Tek istediğim bu yani.
Olmadı. Girsene.
Arkadaşlar yani böyle. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz işim çıktı da hemen geldim. Arkadaşlar şu an Kocaeli'ye yaklaşmak üzereyiz. Çok az kaldı arkadaşlar. 114 kilometre falan kaldı. 66-71 ile falan ilerliyoruz. Şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Eğer bunu kapatırsanız rahatlıkla gidebilirsiniz. Ses kaydedici. Nasıl yayınlıyor? Nasıl yayınlıyor? Evet arkadaşlar.
Ben de oyuna giriyorum.
Çok az kaldı.
Arkadaş olsaydı ben size kodumu söylerdim de arkadaş olma yok. Tek söyleyeyim değil mi?
Arkadaşlar, son 50 kilometremiz kaldı neredeyse. Çok yaklaştık. Ve otobüs bitince ben de videoyu bitireceğim.
Sağdan çıkın.
Çok güzel sürüyorum. Ama bazen de kaza yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi oyuna girdim. Arkadaşlar, yarın bir kaç tane video yayınlayacağım.
Pardon arkadaşlar. Şu an biraz garip oldu ama birazdan varmış oluruz. Son 30 kilometremiz.
Hadi çıkalım bakalım.
Evet arkadaşlar, son 16 kilometre. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 kilometremiz kaldı ve varış
Ben nereye gidiyorum? Çarptım.
Noktasına ulaştınız.
noktasına ulaştık. Ve arkadaşlar, bir bölümün sonuna daha geldik. Gördüğünüz üzere 814 TL'miz var şu an. Evet arkadaşlar. Şu an videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar.